Arkadaşlar sorumuz yine ÖSYM'nin tercih ettiği örneklerden bir tanesidir. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu vermiş. Demiş ki gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli olan bir g fonksiyonunun türevi olan g türev fonksiyonu bu türevi sıfır yapan eşitliğini yalnızca x eşittir 2 değeri için sağlıyor. Ne demek bu? Kısaca g'nin türevinde 2 eşittir 0. Başka hiçbir g'yi 0 yapan değer, türevde g'yi 0 yapan değer yok anlamına gelir. Şimdi g bileşke f'in türevinde x eşittir 0'ı sağlayan x değerlerinin çarpımını sormuş. Arkadaşlar bir kere buranın türevini alacak olursam bu g'nin türevinde fx, yani bileşke fonksiyon türevi bu şekilde alınır. Çarpı diyorum. F'in türevinde x demektir, eşittir 0. Peki f'in türevi nedir? F fonksiyonu zaten belli olduğu için buranın türevini alırsam 2x artı 1 buradan gelecektir. Burası da g'nin türevinde direkt fx'in kendisini yazıyorum arkadaşlar. X'in karesi artı x eksi 4 şeklinde yazdım, kapattım. Şimdi eşittir 0'sa bu çarpımın sonucu 0'sa ya burası 0'dır ya da buranın tamamı 0'dır. Burayı 0 yapan x değerinin zaten eksi 1 bölü 2 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama burayı 0 yapan değer nedir? Burayı 0 yapan değer g'nin türevinde 2 eşittir 0 olduğu için içerideki kısmın sadece 2 olması gerekir. Yani 2 burayı sadece 0 yapar. O halde arkadaşlar x'in karesi artı x eksi 4 eşittir 2 olmalı. Bunu bu tarafa atacak olursam x'in karesi artı x eksi 6 eşittir 0. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. X'e x diye. Burayı da artı 3'e eksi 2 çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi. Dolayısıyla buradan da kök olarak bir tane eksi 3, bir tane de arkadaşlar 2 değeri geldi. Bütün bu değerlerin çarpımını sorduğu için de eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 3 çarpı 2, şu ikiler birbirini götürür. Bununla bunu çarparsam da 3 gelecektir.